Ah! Ah bu başımıza gelenler ah! Görüyor musun? Koskoca adam, dağ gibi adam karla kayboldu, buhar oldu, uçtu gitti. Ah! Bak şu koltuğu görüyor musun? Bomboş.
Ya şöyle söylemeyin, sanki adamcağız ölmüş gibi.
Aman Allah korusun.
Bak şu kumandaya bak nasıl boynu bükük duruyor orada.
Emine, sen Giresun'dakileri aradın değil mi? Hani oraya giderse bizi arayacaklar yani.
Aradım, aradım.
Emine teyze. Bak ne buldum dedenin odasında.
Ver bakayım. Aa, kız bu babamla Azime Hanım'ın alyansları ya.
Ee, niye ikisi de burada? Nişanlı olanın yüzüğü parmağında olur. Aha bak.
Nişan mı bozulmuş?
Öyle oldu. Kesin öyle oldu. Yoksa babam bir laf dahi etmeden neden başını alıp çekip gitsin buralardan ha?
Demek ki adamın sevdalı kalbi öyle kırıldı ki koca şehre sığamadı adam.
Canım dedoşum benim ya. Kıyamam ben ona.
E, Azime Hanım niye vazgeçti ki?
Hayırdır bu saatte bir yere mi gidiyoruz? Ne yapıyorsun? Niye bir şey söylemedin, cevap versene.
İyi iyi, ateşin de yokmuş. Gerçi olsa ne olacak, evde hemşire hanım var.
Endişelenmeme gerek yok.
Hayat ne ateşi, neden bahsediyorsun?
Biz gitmiyoruz, ben gidiyorum. Yani içimde rahat gidebilirim. Sonuçta emin ellerdesin.
Sen Hazal'ı mı kıskandın?
<laughs> Saçmalama ya. Annemin telefonda sesi kötüydü. Aklım orada kaldı. Olay bu.
Hmm, anladım. İyi peki git o zaman. Ama dedenden haber alırsanız kesin bana haber et, tamam mı?
Ben düşündüm de Murat. Annen haklı galiba ya.
Ne konuda haklı benim annem?
Hazal'ın burada kalmaması lazım. Kadıncağızın istemediği birini neden burnunun dibine sokuyoruz? Rahatsız etmeye ne gerek var?
Ee, ama ben onunla aynı fikirde değilim. Hatta yarın Hazal'la bir yere gitmem gerekiyor.
Nereye gideceksin sen hemşire hanımla?
İzmit'e. Umarım senin için bir sakıncası yoktur.
Hayırdır canım sen bu saatte?
Ee, Murat Bey'e bir şey vermeye geldim de ben.
Sen ver bana, ben veririm.
Yok, gerek yok. Sen zaten bir yere gidiyordun herhalde. Ben kendim veririm Murat'a.
Ne münasebet, ben hiçbir yere çıkmıyorum. Ayrıca sen gece gece ne yapıyorsun burada?
Kağıt vermeye geldim.
Ha pardon. O zaman sen gir, ver kağıdı Murat hadi. Hazalcığım. Canım benim. Burası yatak odası. Mahrem mahrem, özel. Hem de yeni evli çiftin odası. Azıcık sınırın olsun canım.
Acil istemişti de o yüzden.
Hazal, getirdin mi numarayı? Teşekkür ederim, iyi geceler. Hayırdır? Sen gitmiyor muydun?
Gitmiyorum. Ben bu saatte gidip ne yapacağım? Ayrıca dedemin bildiği vardır.
Hmm, anladım. İyi o zaman, iyi geceler.
Sana da.
Baba. Aa, aa, aa. Aklından bile geçirme.
<laughs> Ben senin kağıdını ne yapacağım canım? Umurumda mı sanki? Ben çiçeğim. Aman be.
Demek ismin Alican ha?
Uy anacığım.
Bu ne soğuk böyle. Elim ayağım dondu. Ruhumun bile donma ihtimali belirdi.
O yalnızlıktan olur dedem.
Ne diyorsun sağım anlayamadım.
Ruh üşümesi diyorum. O yalnızlıktandır.
He, öyle mi diyorsun? Vallahi mi?
Eyvallah.
Ulan sen de başımıza filozof oldun.
Yalan mı dedem? Şimdi elini tutacak biri olsa ısınman mı?
Sen o sobayı yak da bak ben nasıl ısınırım.
Odunlar ıslak yanmıyor.
Ulan niye demek odunlar ıslak? Niye yanmayı? Sen beni bu dağın başına dondurmaya mı getirdin?
Ben ne yapayım dedem? İnzivaya çekileceğim dedin. Beleş bir yer olsun dedin. E ben de anca burayı buldum da. Ya Allah sen emlakçı mıyım ben? Benim de kendime göre bir çapım var da.
Başlayacağım senin çapından da yarı çapından da. Çenen çalışacağını kafan çalışsın. Yak şu sobayı.
Odunlar ıslak dedim de yanmıyor da.
Şimdi sağ ıslak odunla bir girişeceğim göreceksin.
Ana. O da neydi?
Kurtlar uludu.
Deme. Abim de gelmedi. Telefon da çekmiyor.
Meraklanma meraklanma. Ona bir şey olmaz. Hamit eski kurttur.
Diyorsun.